Adamlar duvarları beyaza boyadılar, sonra çekiçlerle ortasına küçük bir delik açtılar. Leonardo herkese bu deliğin kaybolma noktası olduğunu açıkladı. Görüntü kaybolma noktasından dışarı doğru uzanıyordu. Kiliseye adım attığınızda kendinizi resmin içindeymiş gibi, İsa ile akşam yemeği yiyormuş gibi hissedersiniz. Ancak Leonardo bunu hiç tahmin etmemişti. Bu harika fikir dünyanın en ünlü tablosu Son Akşam Yemeği'nin doğmasına sebep olacaktı. Leonardo başlangıçta tasarımı kağıda çizdi. Ardından kağıttaki çizgiler boyunca küçük delikler açtı. Ardından kağıdı duvara sabitledi. Bir kalem kullanarak delikler boyunca adım adım ilerledi. Kısa süre sonra resmin ana hatları beyaz duvara net bir şekilde kazındı sonunda. Tek bir sürekli vuruşla büyük resim doğdu. Ardından renk uygulama süreci geldi. Leonardo renkler konusunda son derece titizdi. Renkleri karıştırmaya odaklanmışken pigmentlerin yumurta aklarıyla mükemmel bir şekilde harmanlanması gerekiyordu. Asistanının İsa'nın kolunu boyadığını gördü. Leonardo asistanına hemen sert bir şekilde durmasını emretti ve önce cübbeleri boyamasını istedi. Karıştırılan pigmentlerin sürekli renk değiştireceği ortaya çıktı. Herhangi bir adımda yanlışlık olursa renk farkı kontrolden çıkacaktı. Ancak tam da çalışma tamamlanmak üzereyken Leonardo figürlerin tavana çok yakın olduğunu fark etti. Boyalı figürler ayağa kalkarsa başları yukarı çarpacaktı. Leonardo eserinde hiçbir kusura tahammül edemezdi. Tavan bölümündeki boyayı bizzat kendisi çıkardı ve figür ayağa kalktığında başlarının üzerinde yeterli boşluk olduğundan emin olmak için bir iple tekrar tekrar ölçüm yaptı. Tamamlandıktan sonra Leonardo bir rahibi eseri incelemesi için davet etti. Rahip nihayet bu anıtsal şaheseri gördüğünde Leonardo'nun sanatçılığından hemen etkilendi ve etkilendi.